Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, tozlu yolların ve kaktüslerin bol olduğu bir diyarda Daltonlar yaşarmış. Bunlar dört kardeşmiş ama boyları gibi akılları da küçükten büyüğe doğru sıralıymış. Joe Dalton, en kısa boylu ama en çok bağıranı William Dalton. Biraz daha uzun, biraz daha düşünceli. Jack Dalton, uzun boylu, tembel ama kurnaz Averell Dalton. En uzunları, en açları. Bir gün Daltonlar yine hapishaneden kaçmayı başarmışlar. Joe bağırmış, "Bu sefer büyük bir iş yapacağız. Herkes bizi konuşacak." Averell sormuş, "Yemek olan bir iş mi?" Joe kafasını tutmuş ama planına devam etmiş. Akıllı kasaba planı Daltonlar, akıllı kasaba denilen bir yere gitmeye karar vermiş. Bu kasabanın özelliği şuymuş. Kasabadaki herkes çok zeki ama çok sakindi. Daltonlar kasabaya girince kimse kaçmamış, kimse bağırmamış. Hatta bir teyze gülümseyerek, "Hoş geldiniz evlatlar, çay ister misiniz?" demiş. Joe şaşırmış. Bunlar neden korkmuyor? Meğer kasabalılar bir plan yapmış. Daltonların büyük yanlışı, Daltonlar bankaya girmiş. "Eller yukarı" diye bağırmış Joe. Bankadaki görevli sakince cevap vermiş. "Tabii ama önce şu formu doldurur musunuz?" Daltonlar form doldururken saatler geçmiş. Averell sıkılmış. "Ben acıktım." Kasabalılar o sırada kapıları kilitlemiş, ipleri hazırlamış. Tatlı son Daltonlar dışarı çıktığında her yer kapalıymış. Bir anda çan çalmış, kasabanın çocukları bile gülerek izlemiş. Derken Lucky Luke uzaktan görünmüş. "Sanırım yine yanlış kasabayı seçtiniz çocuklar." Daltonlar başlarını öne eğmiş. Joe mırıldanmış. "Bir dahaki sefere daha az zeki bir yer bulalım." Ve Daltonlar yine hapishanenin yolunu tutmuş. Ama bu sefer kasabalılar arkalarından el sallamış. Masalın mesajı, zeka güçten her zaman üstündür. Birlik olan insanlar en zor durumları bile gülerek aşar. Kanal tanıtımı, eğer bu masalı beğendiysen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Burada herkese uygun, eğlenceli masallar, komik hikayeler ve shorts içerikler seni bekliyor. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.